Merhaba Balık Burcu. Bugün sizin için mini bir gölge benlik açılımı yapacağım arkadaşlar. Kova burcunda gerçekleşecek olan, olan Dolunay'dan ilham alarak yaptığım bir açılım bu. Çok mini bir açılım. Şöyle bir gölge benliğimize bakalım. İç çocuğumuza dair neleri iyileştirmemiz gerekiyor. Belki oralara dair bazı ipuçları alırız. Evet. Mutluluğunuz ve kimliğiniz sevgili balık. Bunlar birbiriyle çok ilişkili kavramlar sizin için. Kendinizi olduğunuz gibi yaşamak, yaşatabilmek, dünyaya olduğunuz kişiyi gösterebilmek belli ki sizin içten içe uzun bir süredir aşmaya çalıştığınız, belki bağımsızlaşmaya çalıştığınız bazı roller, kimlikler, üzerinize biçilmiş, size yapıştırılmış bazı karakteristikler. Bunlara dair bir mücadele verdiğinizi düşünüyorum ya da işte hikayenin bir potansiyel tarafı böyle olabilir sizin için iyileşmeniz bakımından. Çünkü kılıç sekizlisi arkadaşlar aslında bağımsızlaşamamak gibi bir e, anlam ihtiva eder. Birçok sebebi olabilir bunun tabii ki ama en başta e, kendi güvensizliklerimizin içinde sıkışıp kalmak ve o güvensizlikleri aşamamakla alakalı tarafları vardır. Biraz kurban psikolojisi içinde yaşamak gibi anlamları da gelir arkadaşlar ve böyle bir paralize olmuşluk, hep bir kriz durumu içerisinde olma ve bir türlü işte o burada bu kız çocuğu gibi bir mağaranın içerisinde o üzerindeki eşek postuyla sıkışıp kalmak gibi bir negatif, depresif biraz da ve hani kara kara düşünen ama bir türlü de aydınlık hemen şurada dibinde olmasına rağmen çıkamayan bir karakter. Ve burada kupa onlusuyla birlikte gelmesi bu kartın ya ait olmadığınız benlik özelliklerinin <clears throat> üzerine kurduğunuz bir mutluluk dünyanız var ya da gerçekten tam anlamıyla mutlu olabilmeniz için hakikaten kendi özgüvensizlikleriniz, belki işte kendinize ait hissetmediğiniz kimlikler ya da olmak istediğiniz kişiyi yahut şöyle söyleyeyim, olduğunuz kişiyi tam anlamıyla dış dünyaya aktaramamak, gösterememek burada bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Olabilir diyorum her videomda da belirttiğim gibi. Yani sadece bir, yani ben YouTube'da tarot açıyorum. Fakat bunlar tabii ki potansiyel yorumlar. Hiçbir tarot yorumcusunun tarot faldır dediğinde gerçekçi konuştuğunu düşünmüyorum. Hikaye biraz da tarotçunun, tarotu açan kişinin ne kadar metodik bir şekilde ilerleyip kartları ne kadar metodik bir şekilde yorumlamasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Evet ve keza burada asılan adam kartı geldi arkadaşlar.
Diyorum ya, yani sanki kendinizi askıya almış gibisiniz belki. Yani ve e, asılan adam da zaten manevi yolculuğumuz, yani Major Arcana'dan, Büyük Arcana'dan gelen bir kart olduğu için bana kalırsa e, kendinize dair bazı yönleri, bazı karakteristik özellikleri belki e, feda, feda ediyorsunuz. Belki yontuyorsunuz hafiften, törpülüyorsunuz. Belki bunu daha e, ne bileyim, daha olumlu gözükmek için, daha kabul edilebilir görü-, görülmek için, daha presentable, yani daha böyle fark, yani olumlu bir şekilde fark edebilmek için yaptığınız bir şey bu olabilir arkadaşlar. Ve bu iyi bir şeydi aslında bir bakıma <clears throat> ama siz özgür hissetmiyorsunuz. Sanki sıkıntı o. Yani tabii ki e, yaşadığımız dünyada bazı bakımlardan birçok karakteristik özelliğimizi törpülememiz ve tam anlamıyla olduğumuz gibi dış dünyaya kendimizi gösterememe işimiz çok normal. Özellikle iş dünyasında ben dahil hepimiz yaşıyoruz bunu bence. Yani bir yerde bir personaya ihtiyaç duyuyoruz şüphesiz. Fakat e, belki sizin için bu durum biraz işte fazla fedakarlık, fazla kendini bir amaç ya da iş ya da ilişki uğruna feda etme ve artık hani biraz dozu kaçmış olabilir ya da kaçıyor olabilir bir şekilde ya da ilişkilerde bağ kurma biçiminizde işte o özgün tarafınızı daha net bir şekilde masaya koyabilmek konusunda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz ve bu da sizin hem mutluluğunuzu askıya alıyor hem de gerçek o otantik kimliğinizi yaşamanıza mani oluyor olabilir arkadaşlar. Heyecan kartı geldi yol, yol gösterici kart olarak. Merkür destesinden gelen bir kart bu. Bu kart aslında sosyal sosyalleşmeyi, yeniden kendimizi ifade edebilmeyi, dış dünyaya daha aydınlanmış bir şekilde kendimizi gösterebilmeyi. En önemlisi de yani böyle ait his, aidiyet hissettiğimiz yerlerle, kişilerle, kurumlarla ilişkiler içerisinde olmayı temsil eden bir karttır ve böyle biraz maceracı tarafları vardır. Değişim destesinden, yani Merkür destesinden de geldiği için belki sizi heyecanlandıran işlerin içinde olmak, sizi heyecanlandıran ilişkiler içerisinde olmak ve belki kendinizi olduğunuz gibi yaşamanıza ve ifade etmenize izin veren alanlarda var olmak, ilişkilerde var olmak sizin için burada anahtar kelime olabilir diye düşünüyorum sevgili Balık Burcu. Evet ki nefis kartı geldi. Yani geleneksel tarotta bu şeytan kartına denk gelir. Diyorum ya, yani belki bazı bakımlardan dış dünyaya kendinizi olduğunuzdan farklı göstermek zorunda kalıyorsunuz. Bunun sebepleri olabilir. Fakat ama bunun sebeplerinin başında bence kendinize dair bir şey söz konusu olabilir. Yani dışarıda, belki dışarıdaki insanların bakış açılarını Çok fazla önemsiyorsunuz ve insanların ne düşündüğü ve onun insanların ne düşündüğüyle hem çok fazla empati kurmaya çalışıyor ve bunu artık hani bilinçsizce yapıyor olabilirsiniz ya da böylesiniz, yani hani insanların ne düşündüğü ve sizi nasıl gördüğü sizin kendinizi nasıl hissettiğinizden daha önemli bir yere varıyor olabilir yer yer ve bu da bence hayatınızın kırım, hayatınızda kırılması gereken bir döngüyü işaret ediyor olabilir. Çünkü olabilir diyorum, yine tekrardan potansiyellerden konuşuyorum. Kimsenin kaderini yazmaya ya da siz böylesiniz demeye çalışmıyorum. Bir ihtimal. Yahut beni şu anda bu gölge benliğe dair açılımı belli bir konuya ya da belli bir kişiyle olan ilişkinize dair dinliyorsanız belki o kişiyle olan ilişkinizde tam anlamıyla kendiniz olamıyorsunuz. Çünkü o kişinin düşünceleri, hissiyatı, size nasıl gördüğü, sizin nasıl hissettiğinizden artık daha önemli hale gelmiş olabilir. Biraz karşınızdaki tarafı, kişiyi, kurumu, dışarıdaki insanları, o çerçeveyi diyorum ya gözünüzde fazla büyütüyor, putlaştırmış, ilahlaştırmış olabilirsiniz. Birçok sebebi olabilir bunun. Ama şimdi burada içinizdeki çocuk, iyileştirilmesi gereken içinizdeki çocuk, bakalım size ne demek istiyor ona. Evet, değerlisin. Sen değerlisin. Sen her şey, sen her şeyi hak ediyorsun. Yani bilmiyorum, belki daha değerli hissetmek istiyorsunuz. Belki insanlar size değer, insanların gözünde daha değerli olmak için yaptığınız bir, bir kimliklenme durumu var. Daha presentable olma durumu var. Ya da işte aslında burada bir kız çocuğu var ve bu kız çocuğu kendini bir eşek postunun altında saklıyor, değil mi? Belki içinizdeki çocuğu yaşatma, yaşatmıyorsunuz da içinizdeki çocuğu gizliyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi acaba? Yani bir ihtimal tabii ki bütün bunlar. Evet, son olarak bir ruh hayvanı. Evet, koyun kartı geldi. Ay pardon, kuzu <laughs> kartı geldi arkadaşlar. Koyun deyince biraz daha böyle hani e, boynu bükük bir şey geliyor insanın aklına ama aslında kuzu kartı çok güzeldir. E, sabrı temsil eder. Barış içerisinde olmayı temsil eder. Ve e, ya içimizdeki iç huzuru temsil eder, iç barışı temsil eder, kendimizle barışık olmayı temsil eden bir ruh hayvanıdır bu arkadaşlar. İçinizdeki bilge karakteri, yani içinizdeki bilgeliği duymanıza dair bir davet var bence burada. Ee, ve e, oturup dinlemeniz gerekiyor kendinizi. Kim olduğunuzu bence ve gerçekten ne istediğinizi, mutluluğun sizin için ne ifade ettiğini anlamak için bir fırsat oluşacağını düşünüyorum bu kova dolunayıyla birlikte.
Belki bunu size bir yabancıdan, yani aslında bu kartın öyle mesajları da vardır. Çok yakın bir arkadaş size kendini dinle, kendini bul mesajını getirebilir bu kova dolunayında. Belki şu an bu dinlediğiniz tarot yorumu olabilir, o mesajı getiren elçi şu anda ben olabilirim sizin için. Hiçbir fikrim yok. Her yerden olabilir bu arkadaşlar. Fakat ya içinizdeki yol gösterici sizsiniz. O içinizdeki çocuk sizin yol göstericiniz arkadaşlar. Ve o size diyor ki sen değerlisin ve her şeyi hak ediyorsun. Ve bunun için de galiba eğilip bükülmeye, olmadığımız biri gibi davranmaya ya da işte kendimizi gizlemeye gerek olmasa gerek diye düşünüyorum. Diyorum ya, yani doğru sosyalleşme, aydınlık insanlarla, aydınlık kurumlarla çalışma, sizi görebilen insanlarla bir arada olmak, sizi yani kalbi, kalp gözüyle, gönül gözüyle görebilen insanlarla bir arada olmak belki sizin için buradaki anahtar kelime. Dediğim gibi için, içinizdeki huzuru ve barışı hissedebilmek için biraz kendinize dönmeniz gerekebilir ve bu kova dolunayı da bu enerjileri tetikleyecek olabilir ki değerli olduğunuzu ve her şeyi hak ettiğinizi hissedin arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere sevgili Balık Burcu. Hoşça kal.